Var demek. La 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 la.
Biz güzel olamadık, sorular soramadık birbirimizden.
İşte bu ya, işte bu, işte bu.
Yalandan kim ölmüş?
Yakışıklı olduğumu biliyorum.
O zaman biz gidiyoruz.
Siz istediniz, biz geldik. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Sıkıntı olabilir.
İki Utangaç kanalına hoş geldiniz. Yine çok güzel içeriklerle sizin karşısına gelmeye çalışacağız. Bugün nereye geldik kardeşim?
Bu adamda biraz alkol var arkadaşlar. Yine eğlencenin adresi.
Şu kadar oğlum lan.
Allah'tan o kadar. Yine eğlencenin adresi İki Utangaç kanalında hep birlikteyiz. Bugün Kütahya Gençlik Festivali'ndeyiz arkadaşlar. Evet.
İşte Kütahya Gençlik Festivali'ne geldik. Bu çekeceğimiz vlog iki günün bir toplam vlog videosudur. Farklı şey yapmak istemedik ya böyle.
Özeti olacak kısacası. Evet.
Farklı şarkıcılar çıktı. Norm Ender çıktı. LVBEL C5 çıktı. Zakkum çıktı.
Evet. Daha bir dünya aslında sanatçı çıktı sayamadığımız. Şu an onlardan da özür dilerim.
Evet.
Aşağıda Instagram'larını bulabilirsiniz zaten.
Kim şeyler LVBEL C5'i falan mı?
Oradan da yo onlara gerek yok.
Gerek yok gibi sanki onlara.
Kütahya Gençlik Festivali'nin Instagram'ını bulabilirsiniz.
Evet.
Oradan zaten görürsünüz kimlerin çıktığını.
Buradan da çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Instagram'larını aşağıdan görebilirsiniz.
Evet.
Takip edebilirsiniz. Farklı yerlerde de festivaller yapıyorlar zaten. Takip edersiniz. Belki biz de geliriz.
Yani beraber yani olmayacak bir şey değil.
Belki videolar çekeriz. Videolardan görecekler. Bir sürü abonelerimizle karşılaştık burada.
Evet.
Buradan da onların hepsine çok sevgi gönderiyoruz. Hepiniz çok seviyoruz.
O zaman arkadaşlar kanala abone değilseniz zaten abone olmanız lazım hani.
O olmaz kardeşim ya.
Bu videoyu izliyorsa abone ol.
Yani artık gelişsin şu kanal ya.
Bir de beğenin. Videoyu, algoritmayı düzeltelim.
Patlasın artık şu kanal ya.
Evet arkadaşlar, o zaman hadi videoya geçelim. Görelim nasıl anlar yakalamışız. Neler yapmışız iki günde. Bunları görelim. Devam.
Devam edelim.
Eller! Bravo size!
Mermi sanki Polat Alemdar. İstiyor düşman kızlar. Mercedes'e geç. Bembeyaz Fener resmen duru. Söylediğim her şey tamamen doğru. Kilo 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 baba kilo kilo. Sanki bizi ayıran kader utansın. Babayı kızdırdın kalmadı şansın. Ben almayayım canı boştan.
Ya Allah!
Arabada benim işim bankada. Arkada amcalar altında Vespa var. Mercedes siyah oğlum kalamam ben. Manitalar babacıma. Arabaya binen. Yapıyoruz dumanlar şöyle. Göklerin arasına dümenler döner. Bizde yok hiçbir şey deprem.
Son kez! Aynen öyle, her şey parlıyor. 3, 2, 1.
Bak bak aynen öyle.
Yüzümde maske var.
Nasılsın? Bir sorun yok değil mi?
Hazır mısın? 3, 2.
Attım bir için suratına çektim sifon değiştim. Görsen dersin ki o.
Hoca Sercan. Siyah filmli bu pazar piyasayı sikip. İki kere hasta. Yürürken dikkat et bebek manzara. Pasta da pasta. Don fasa level C5 baba.
Gözlerinde yaş var, deliriyor aşktan.
Sizde.
Var demek. La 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 la. Ya ayı kutunda bin tane kalça.
Lvbel C5 bu beatlere
Dedi senin yanına geleyim. İnanıyor final, babalar firar.
Sizde.
Arkadaşlar bir kamp festival varsa zaten olmazsa olmaz nedir? Tabii ki kamp ateşinin ortasında şarkı söylemek. Zaten onu da birazdan göreceksiniz görüntülerde. Birkaç dakika sizin için çektim.
Ya buralar soğuk oğlum ya. Buralar festival olur mu oğlum? İnsanlar şortla duruyor lan. Şort şort. Şortlu mortlu ya. 4 kat giyindim ya kardeşim.
Yüzüme vuruyorlar korkuyorum
Bir de beni böyle poz çek. Donarken.
Yine Uğur çok eğlenirken.
Ne oldu? Eğleniyoruz işte.
Bayağı eğleniyor ya.
Oğlum soğuk lan, soğuk soğuk.
İnanılmaz.
Üşüdüm lan.
Bir insan kamp insanı olmadığını nasıl belli eder?
Değilim.
Bir yanda yaşanan. Hoş geldiniz. Hiçbir zaman hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı. Biz güzel olamadık. Sorular soramadık. Birbirimizden.
Şimdi de Kütahya Gençlik Festivali'nin en ve en en eğlenceli kişisini bir takdim edeyim size. Kendinden bahsetsin biraz. Böyle bir eğlence yok. Gece hayatında zaten gördünüz ateş başında danslarını, erik dalını, böyle şapkasını yakmasını falan gördünüz. Bir kendini göstersin bakalım nasıl birisiymiş.
Galiba benden bahsettiniz arkadaşlar. O arkadaş benim. Bu festival için aylar önce hiç hazırlık yapmadık. Sadece spontane geliştirdik her şeyi ama çok eğlendik. Grubun etkisiyle hep eğlendik. Hala da eğlenmeye devam ediyoruz. Yine iddia ediyorum, ekibin en eğlenceli insanı benim. Grubun en eğlenceli arkadaşı benim.
Bravo. Helal. Bravo Turgay Baba.
Evet. Yani ben kamuoyuna mal oldum ya, öyle söyleyeyim. <laughs> Gerçekten ateş başın tabii after yaptık ya, Kütahya'da after yaptık arkadaşlar.
Ateş başında herkesi eğlendiren sensin zaten ya.
<laughs> YouTube'a girin izleyin yani, bu yanlış değil. Göreceksiniz bunu. Kütahya after'ı ben getirdim. Ciddi anlamda.
Turgay abi de soruluyor böyle şeyler. Tam tam yani.
Aynen aynen. Eğlencenin tam adresindeyiz. Doğru adresindeyiz. Hiç konuma falan gerek yok. Direkt yerindesiniz şu an. Eğlenceler.
Kent ormanı.
<laughs> Aynen. Vallahi çok teşekkür ederim. Siz de çok iyi bir şekilde yani bizi gururlandırdınız. Böyle bir etkinliğimizi paylaştırdınız. Yani anlatacak çok şey var ama biz yaşamayı tercih ediyoruz arkadaşlar. <laughs>
Biz rica ederiz böyle bir güzel etkinlik yaptığınız için insanlara da bunu gösterdik.
Aynen aynen.
Zaten Instagram'ı aşağıya bıraktık.
Kesinlikle.
Belki takip ederler.
Evet, evet.
Tekrardan gelirler yani.
Kesinlikle. Böyle bir etkinliği kaçırmayın arkadaşlar. <laughs> Teşekkürler.
Bravo Turgay Baba.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım. Kraldan kaçın. Sülalen içi. Al geç. Baya gizli gibi bana dediler. Deli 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 bas. Baya gizli gibi. Altoş. Yeah. Bir numara yoktu ki bir numaranızda. Bak bu satırlar adım gibi gerçek. Dinleme beni ya da ağzını açma. Neden? Benim sadık yarim, benim sadık yarim. Hey! Hey! Bağırın! Bu nasıl bir sentez? Sevdikçe mi düşmana benziyoruz? Tom ve Jerry gibi. Oysa ki tantanalar bir aşkı iki cephede.
İşte bu ya, işte bu, işte bu.
Biri can verip dersen, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip dersen. Mandingo, Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor Norm Ender. İki günlük dünya koş onlar kölen olsun hadi. Bir gülün yok kaktüsün ruhu.
Evet arkadaşlar.
Yine patlattık ya. Yine çok güzel bir organizasyondu gerçekten.
İki günlük inanılmaz bir festivalin daha sonuna geldik. Elimizden geldiğince size zaten tüm görüntüleri sunmaya çalıştık. Ekstradan haftaya yeni videolar da geliyor. Onları da takip etmeyi unutmayın bu arada. Bu bizi çağırdıkları için Kütahya Gençlik Festivali'nde çok teşekkür ediyoruz. Aşağıda Instagram adreslerini de bulabilirsiniz. Yeni parti, festival olduğunda oradan haberdar olabilirsiniz zaten arkadaşlar.
Evet. Zaten sadece Kütahya'da da yapmıyorlar. Farklı şehirlerde de yapacaklarmış.
Evet.
Onlardan da haberdar olabilirsiniz. Buradan da organizasyonun sahibi Cengiz Han'a çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok güzel ağırladılar. Çok da güzel eğlendik.
Evet.
Umarız izleyenler de eğlenmiştir. Güzel içerikler sunmuşuzdur.
O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoyu yorum bırakmayı unutmayın.
Aşağıdan abone olmayı.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
İki utangaç kaçar.
Bay bay.
Çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Ey bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Sizde? Ey.